Alfie, öğleden sonraları drone uçurmayı çok severdi. Uzaktan kumandasını dikkatlice kontrol ederken, drone'un havada süzülüp hızla ilerlemesini izlemek ona bir heyecan veriyordu. Hafifçe uzun gelen pantolonunun altından görünen mavi ve beyaz ayakkabıları onun favorileriydi. Bir gün, Alfie drone'unu daha yükseğe uçururken garip bir şey oldu. Drone titremeye başladı ve ardından bahçesini çevreleyen ağaçların arasından geçerek uzaktaki şato görünümlü malikaneye doğru yöneldi. Alfie, kumandasındaki tüm tuşlara bastı, ancak drone hiçbir tepki vermedi. Drone, malikanenin duvarlarını aştı ve uzun çitlerin ardında kayboldu. Alfie, bahçesinin kenarında dururken kalbi hızla çarpıyordu. Malikane hakkında kimsenin girmeye cesaret edemediği bir yer olduğuna dair hikayeler duymuştu. Ancak drone'unu orada bırakıp gidemezdi. Derin bir nefes alarak malikaneye doğru yürümeye başladı. Kapıya ulaştığında Alfie bir an durup derin bir nefes aldı ve ardından gıcırdayan demir kapıyı itti. Kapı ağır ağır açılırken gıcırdama sesi bahçede yankılandı. Alfie kapının ardına geçtiğinde bahçe boyunca adımlarını dikkatli atarak ilerledi. İçinde bir kararlılık vardı. Bahçede sarmaşıklarla kaplı ve eski heykellerin yosunla örtüldüğü, yabani ve bakımsız bir alan bulunuyordu. Alfie, ayaklarının altında çıtırdayan dalları hissederek sessizce yürüdü. Drone'unu ararken gözleri etrafta dolaşıyor, izleniyormuş gibi bir hisse kapılıyordu. Rüzgar yaprakların arasından eserek gölgelerin dans etmesine neden oluyordu. Malikanenin girişine ulaştığında ağır ahşap kapının biraz aralık olduğunu fark etti. Tereddüt etti ve sinirlerini yatıştırmak için derin bir nefes aldı. Drone'unu bulup hızla çıkmalıydı. Kapıyı iterek açtı ve tozlu portreler ve büyük avizelerle dolu geniş bir salona adım attı. Hava eski ve küf kokuyordu. Alfie yürüdükçe küçük sesleri fark etmeye başladı, gıcırdayan tahta zeminler ve hafifçe dalgalanan perdelerin hışırtısı. Ayak sesleri yumuşakça yankılanıyor ve mavi beyaz ayakkabılarının içinde ürperiyordu. Drone'unun zayıf sinyal sesini takip ederek malikanenin derinliklerine ilerledi, aniden uzun pencereleri olan büyük bir odaya ulaştı. Güneş ışığı içeri süzülerek zemine altın desenler çiziyordu. Odadaki eski bir kadife koltuğun üzerinde garip bir şekilde duran drone'unu gördü. Alfie, rahatlamış bir şekilde iç çekerek hızla ona doğru ilerledi. Drone'a ulaşırken kapının eşiğinde bir gölgenin süzüldüğünü fark etti.
Kalbi küt küt attı ve hızla arkasına döndü. Ancak orada kimse yoktu. Gölge, odadan sessizce geçen küçük bir kedinindi. Kedinin sarı gözleri Alfie'ye kısa bir süre bakıp hızla başka bir odaya süzüldü. Bahçeye ulaştığında Alfie bir an durup nefesini topladı. Alfie, eve geri dönmenin rahatlığıyla hızla bahçesine döndü. Malikanenin hangi sırları barındırdığından emin değildi. Ancak bir süre dronunu o civarda uçurmayacağını biliyordu.